Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün yepyeni bir siteyle daha beraberiz. Bugün blog sitenize reklam alarak para kazanmayı anlatacağım. Ama şöyle bir durum daha var. Blogdan sadece reklam alarak para kazanılmıyor. Satış ortaklığı var. Ee, ürün satmak var. Ee, ve tanıtım yazısı gibi bir sürü para kazanma yöntemleri var. Şimdi reklamı nasıl alacaksınız? AdSense'ye başvurdunuz, kabul edilmedi. Vortego'ya başvurdunuz. Vor-, Vortego kabul edilmez. Bu siteye gelip başvurabilirsiniz. Şimdi ilk önce sistem kayıt olmanız lazım. Register diyorsunuz. Kullanıcı adı, e-mail adresi, pasaport, e, buraları yazabilirsiniz. L T C adresi, register deyip kaydoluyorsunuz. Kayıt işlemini gerçekleştirdikten sonra buradan giriş yapabiliyorsunuz. Evet, kullanıcı adımızı ve şifremizi yazdık. Şuraya bir tik koyduk. Beni bir hafta açık tutuyorsunuz ve login diyorsunuz. Evet, sayfamız açılıyor. Şimdi tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bu sistemin içinde binlerce yeni sistem daha açılmış. Evet, şimdi ilk önce yayın yayınlamaya başladınız, tıkladınız. Bakın burada benim kazancım görebiliyorsunuz. Bakın şu üstteki bin gösterimi başı paranız, yani reklamınız bin gösterime ne kadar verdiğini. Bu da tıklama başı arkadaşlar. Evet. Bugün kazanılan L T C toplam kazancım yetmiş üçmüş. Normalde bu yetmiş üç, yüz, yüz L T C olunca ödemenizi alabiliyorsunuz, tamam mı? Tamam. Buradan geri çekmek dediğinizde buradan ödeme talep edebiliyorsunuz. Minimum yüz L T C arkadaşlar. Tamam mı? Burada gösterge panelindeyiz zaten. Neyse. Buradaki kodun hangi kodu istiyorsanız bunun birini kopyalayın. Şöyle ben tümünü seç, kopyala. Herhangi birini alabilirsiniz, tamam mı? Bunu sitenize yapıştırıyorsunuz. Tamam. Arkadaşlar burada yeni açılmış pop, pop bölümü var. Buraya da kayıp olarak buradan da bu neymiş böyle bir bakalım. Türkçe'ye çevirelim. Evet, buraya da kayıt olup e, reklam alabiliyorsunuz. E, açılmış, daha yeni açılmış. Ben e, baktığımda yoktu. Burada gösteriyor. Hemen üye olup giriş yapıp buradan da public reklam alabilirsiniz. E, buradan U R L'i de kısaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Evet. Burada yani B C, V C gibi burada da link kısaltıp para kazanabiliyorsunuz. Bu ödemeleri L T C olarak yapıyor arkadaşlar. Evet. More var. Başka var. Telegram var. Telegram'a da gidelim. Var mı Telegram'ı? Var. Evet arkadaşlar. Böyle bir yere yönlendirdi. Neyse. Evet. Burayı anlattık. Bura reklam veren kısmı. Pek sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar, değil mi? Reklam. Evet. Geri çekmek dediği var. Buraya burada ödeme alabilirsiniz. Ama şu anda değil. Evet. Burada ödeme kanıtları var arkadaşlar. Bakın. Bir sürü insan para çekmiş. Ne zaman? on dört. Bir dakika, Türkçe'ye çevir şunu. Evet, on dört Temmuz iki bin. Evet, on dört Temmuz ne zaman? Bir bakalım on dört Temmuz. Allah Allah, bugün mü çekmişler? on dört Temmuz Cuma. Evet arkadaşlar, bugün çekmiş bak. Ha, gece yarısı çekmiş bunu. Bunu da gece. Evet arkadaşlar, buna gece yarısı çekilmiş. Evet. Teşekkür ederim arkadaş. Evet, ana sayfaya gidelim. Anlattım, anlattım, anlattım. Bura neymiş? Şöyle hemen Türkçe çevirelim. Hesap var. Tavsiyeler var. Buraya tıklayalım. Bu neymiş? Tavsiyeler. Evet arkadaşlar. Burada da referans sistemi var. İlk defa reklam veren ne diyor? Daha fazla bit almak için arkadaşınızı davet diyor. Evet. Burada da arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Şimdi kodu aldınız. Ne yapabilirsiniz? Evet. Kodu aldınız. Hemen blog sitemize gidelim. Tabi bir sürü sistem var. Burada da ödeme kanıtını göstereyim. Tabi evet, şurada da ödeme kanıtı var. Hemen buradan bloguma girip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar blogunuzu açtınız ve yazmaya başladınız. Tamam, reklamı nasıl eklersiniz? Buraya tıkladınız. Ee, sayfalar dediğiniz. Yok, sayfalar değil ya, düzende. Düzene tıkladınız. Sayfanın açılması. Gadget ekle dediniz. Beklediniz. Şu arkadaşlar, şunu seçiyorsunuz.
Buraya başlık, e, buraya da kodu koyuyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra kaydede tıkladınız. Bunu bilgisayarda yapıyorsunuz tabi. Neden? Burada yapamam arkadaşlar. Çünkü bunu alıp buraya kodu koydunuz. Bunu bas, bunu sürükleyip istediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Tabi ben şu anda koyamıyorum. Ben şu anda mobildeyim. Ben onu, bunu P C'de yaptım arkadaşlar. Bakın. Benim reklam kodlarım burada hepsi. Bu A D S'nin, bu öbürünün, bu A D S Terra'nın, o da var. Pop, A D S Terra Pop var. Evet, burada kodları, reklam kodlarını görüyorsunuz. Evet. Evet. Kaydet deyip yapıyorsunuz. Hemen blog sitemize gelelim. Evet. Evet arkadaşlar, reklamları görün. Bakın bir şu. Bundan para çekmiştim zamanında. Artık çekemiyorum. Çünkü sistemleri güncellendi artık. At, burada bir reklam daha var. Burada bir reklam daha var. A D S Terra var. Burada bir reklam daha var. Evet bakın. Burada da reklamı görüyorsunuz. Bakın. Şimdi hemen buradan siteye gidelim. Bakın. Evet, güncellendi. Evet. Şöyle bir sayfayı yenileyelim. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani yüz olunca, e, yüz olunca çekmeye çalışacağım. Çekersem de kanıtımı blog siteme yapıştıracağım. Ve bunun yorum kısmına da ödeme aldım diyeceğim arkadaşlar. Ödeme kanıtları var zaten. Yani blogunuz hit alıyorsa buradan para kazanabilirsiniz. Bir dakika. Şunu kopyalayalım. Hemen webde aramaya gidelim. Evet. Evet. Bir dakika. Evet.
Evet. Kazancımız da buradaymış. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazın. İstediğiniz videolar varsa e, yorumlarda yazın. Çektiğim videolar hoşunuza gidiyorsa yorumlarda belirtin. Gitmiyorsa da onu da belirtin. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Ee, biraz ara veriyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Annem şu anda bana bakıyor. Bu ne yapıyor? Deli mi ne? <laughs> Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Belki de bir daha video çekmeyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.